Herkese selam. Geçtiğimiz hafta yani 9-10 Mayıs'ta bir özdebir sınavı yapıldı. Türkiye özdebir sınavı oldu ve online olarak oldu değişik bir şekilde. Oradan edindiğim AYT bölümünden edindiğim geometri sorularıyla karşınızdayım. Bu 10 soruyu çözeceğim. Biliyorsun özdebir kurumu ÖSYM'ye paralel soru üreten bir kurum. Her sene özdebir sınavı dikkate alınıp sıralaması olsun, soruları olsun itinayla çözülmeli. Hatta geçmiş senelere ait özdebir sınavlarını bulabiliyorsanız onlara da ulaşıp çözmelisiniz mutlaka. Bakın bu sene nasıl bir AYT sınavı hazırlamış, nasıl bir online sınav hazırlamış hep birlikte görelim, bakalım, çözelim. Hadi bakalım. Şimdi ilk soru bir kare sorusu. Kare içinde başka bir kare var şeklinde değil mi? Üst üste geliyor. Evet. Sorduğu soruyu okuyorsunuz. <clears throat> Pembe olanın alanını soruyor. Kabul. Bu arada şıklarını capsleyemedi. Giren bir öğrencimden edindim bunları. Sağ olsun benim için aldı. Çözmem için benimle paylaştı. Şıklar yok, o yüzden direkt cevapları paylaşacağım sizle. Şimdi 8, 4, 4 zaten karenin bir kenarı. Bak şu da bir kare olarak 4, 8, 4 kök 5. Ve biz biliyoruz ki karenin arkasında iki tane dik üçgen varsa burada bir benzerlik kokusu vardır. Hemen açı doldururuz. Buyurun açı dolduralım. A 90, 90 eksi A. Hemen şuradan bak burası da A oldu. İşte 90 eksi A oldu. Temiz. O zaman A'nın karşısı 4. A burada boş A'nın karşısı. O zaman 90 eksi A'nın karşısı 8. 90 eksi A'nın karşısı 4. 2'ye 1 oran var. O zaman A'nın karşısı 4 ise burada A'nın karşısı 2 oldu. Şuraya 6 kaldı. Bu da 8'di. O zaman planım şu. Pembe, pembe karenin alanı 4 kök 5'in karesi. Yani 4 kök 5'in karesidir. Oldu mu sana 80? 80'den o zaman bak başka renkle ifade edeyim. 80'den o zaman şu dörtgeni çıkarmam gerekiyor. O dörtgen de iki üçgenden oluşmuyor mu? Şurası 2, 4, 2 kök 5. Pisagor'u yapıyorsun. 2 kök 5 çarpı 4 kök 5 bölü 2'den şu üçgenin alanı ne çıkıyor? Kaç oldu? 8, 40, 20 mi? Güzel. Bu da 6 kere 8, 48 bölü 2'den 24. Yani toplam bu dörtgen alanı, yani pembe alttaki karenin bir kısmı olan yeşil dörtgen alanı 44 mü? O zaman 80 eksi 44 benim cevabım olacaktı.
Güzel, keyifli bir soruydu. Yani öyle çok ekstrem değil. AYT'ye de gayet uygun. Hatta TYT seviyesine de uygun diyebileceğimiz bir soru. Peki 32. Trigonometri. Hemen bir eşitlik var. Bir denklem var ve bir tarafında kesir var. Hemen bir çapraz çarpım deneyelim. 1 eksi sinüs kare x eşittir 4 sin kare x. Attım ben bunu. 5'i de bu tarafa attım. Yani hemen şöyle hızlı yapalım. 1 eşittir 5 tane sinüs kare x. 1 bölü 5 eşittir sinüs kare x. Her iki tarafın karekökünü alırsam 1 bölü kök 5 diyelim. Kök 5 bölü 5 de diyebilir. Dikkat! Mutlak değer sinüs x. Bazı öğrenciler hemen burada <clears throat> mutlak değer düşünmeden pat diye atlıyorlar. Halbuki mutlak değer olmak zorunda. Aman aman. Avcı olarak sizi bekliyor olur. Vallahi öyle boş bulduğunuz an çat avlayıverir sizi. Ava giderken avlanırsınız. Birinci bölgedeyiz. O zaman pozitif çıkacak. O zaman sinüs x 1 bölü kök 5 ya da kök 5 bölü 5 olacak. Keyifli, lezzetli, tatlı bir trigonometri sorusuydu. Devam. Devam, devam, devam. <coughs> Pardon. 6 var, 10 var. Alfa hangisine eşittir? Peki burada alfayı pat diye bulmak olur. Olur. Niye olmasın? Bir kere çember var, çap var. Canlar, çemberde çap kelimesini duyduğumuz an çapı gören çevre açı 90 derece muhakkak. Bakın şu çok önemli. Yani çap boşa verilmez. Yani niye çap vermiş? İşte öylesine, öylesine olur mu? Bak burada ekstra 90 öklitler falan benzer üçgenler bir sürü oluştu. Yani bu çok önemli. 6, 8, 10 oluştu. Her şey güzel. Alfa 90 eksi alfa. Alfa, bak alfayı dik üçgen içine, kenarları bilinen bir dik üçgen içine taşımış oldum. Alfa 6, 8, 10 üçgeni nedir acaba? 6, 8, 10 üçgeni. Alfamız bizim o zaman fizikten biliyorsun belki 37 derecedir. Ama Özdebir'de yanlış hatırlamıyorsam bu şekilde şıklarda yoktu. Çünkü bir öğrencinin 6, 8, 10 üçgeninde, yani 3, 4, 5 üçgeninin iç açılarının 90 derece ve 37, 53 derece olduğunu bilme zorunluluğu yok. O verilir normalde soruda. Şıklarda da böyle ark tanjantlı şeyler vardı sanki. O zaman burada ark tanjant, yani tanjant alfaya bir bakalım hele. Tanjant alfa neye eşit? 3 bölü 4 değil mi? Yani 6 bölü 8. Karşı bölü komşu, bunları biliyorsun artık. Ha bak ters, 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 ters.
Ters trigonometri fonksiyonundan nasıl oluyordu? Arc tanjant 3 bölü 4 eşittir alfa oluyordu. Yani şuradaki değerle buradaki değer yer değiştirdiğinde ters fonksiyonu almış olurum. Tanım kümesi görüntü, görüntü tanım olmuş olur çünkü. Şıklarda bu bize göz kırpıyordu. Devam. Devam, devam. Ha, yine bir trigonometri sorusu. Hadi patlatalım bunu da. Basit sadeleştirme gibi duruyor. İşlem yapacağız, hata yapmayacağız. Yani işlem yapacağız, hata yapmayacağız. Kosekant ko ile başladığı için 1 bölü sinüs. Tersiydi biliyorsun. Sekant 1 bölü kosinüs. Peki. 1 bölü kosinüs bölü aşağıya bir şey yapmayacağız. Herhalde gidecekler falan. Sin x eksi cos x. Çarpı. Şimdi yukarıda bir payda eşitleyelim. Önce gidişata şöyle karar verelim. Bak. Yukarıda hemen bir kesir gördünüz. Sinüs kosinüs basit sadeleştirme sorularında kesir mi var? Payda eşitlenecek arkadaş. Başka yolu yok. Şöyle üstüne yazıyorum izninle. Kosinüs x eksi sinüs x bölü sinüs çarpı kosinüs olur. Yani bizim en son şu ifadeyi yazacağım. Bu çarpıdan devam etmeyeceğim. O yüzden eşittir diyeyim bir daha. Kosinüs x eksi sinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x bölü sinüs x eksi kosinüs x. Ters çevirip çarparsam biliyorsun, görüyorsun ve tahmin ediyorsun ki istersen durdur yap sen şunlardan eksi 1 ortaya çıkacaktır. Yani burada eksi 1 bölü sinüs x çarpı kosinüs x işleyecektir. Bu tamam mıdır? Bunda sorun var mı? Bu tamam. Peki, peki, peki. Çarpı var, çarpı var. Kos kare eksi sin kare. Aa, bu neydi? Kosinüs 2x'ti hatırla. Yarım açıları unutma, yarım açıları. Kos kare eksi sin kare. Nereden geliyordu bu? Kos x artı x. Kos x çarpı kos x eksi sin x çarpı sin x. İşte sana toplam fark formülünden hareket. Çarpı 2 de var. Aa, aşağısı birleşince ne oluyor? 2 çarpı sin çarpı kos. Bu da neydi? Sinüs 2x'ti. O zaman kosinüs 2x eksi kos 2x bölü sinüs 2x. O da oldu mu sana eksi kotanjant 2x cevap olarak karşımızda. Geçtim. Geçtim. Keyifli, lezzetli. Çok şey değil, sıkıntılı değil. B merkezli çember yayı. O zaman elimi merkeze koydum. Öyle yarıçaplar çizmeliyim ki dilim daire, yani bu daire diliminde bu daire parçası, bak dikkat et. Yani bu dairede alan sorusu. Hemen o dilimi kucaklamalıyım, külah içine almalıyım. Yani merkezden çizilen bu iki yarıçapı külah gibi düşünüyorsun. Merkez açıya muhtaçsın. Gözümde nurum, başında tacım, muhtacım. Biliyorsun şarkıyı. Yani oldlar bilir gerçi. Bunu bilen harbi oldtur, öyle mi?
Peki düzgün altıgen 120 derece olduğunu biliyorsun. İkizkenar 30 30 artık 4 kök 3 olduğunu biliyorsun. Yani biz yarıçapın 4 kök 3 olduğunu bildik. 30 30 niye 30? 120 30 30 biliyorsun. Bu açı da 120 olduğundan araya 60 derece kaldı mı? Şimdi planım şu. FEDB dörtgeninden 60 derecelik daire dilimini çıkardığımda bu iş tamam. Yalnız dörtgenin alanı pat diye bulunacak bir dörtgen değil. Hani kare dikdörtgen falan değil. O zaman gel şöyle bir hareket yapalım. Madem öyle al o zaman. Ben bunu parçalarım. Sen zaten açıortay olursun. Buna hakimiz. İki eş çünkü bunlar dik, açıortay, kenarortay yani bir katlama yani bir eş iki üçgen. O zaman ben EFB üçgeninin alanından 30 derecelik daire dilimini çıkarıp 2 ile çarparım. Buyurun yapalım. Buyurun yapalım. EFD üçgeninin EFB üçgeninin alanı area of EFB peki. Şura ne oluyor? 60'ın karşısı çünkü bunlar 60 zaten. 4 kök 30'un karşısı 4. 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2 8 kök 3. Peki dilim alanı ne? Dilimi de bir bulalım. 30 derecelik daire dilimi yarıçapı kaç? 4 kök 3. O zaman pi çarpı r kare 4 kök 3'ün karesi 48 çarpı 30 bölü 360 yani 1 bölü 12 mi? 12 de birlik bir dilimmiş. Pastayı 12'ye bölmüş. Burada 4 pi mi? O zaman ben bunları çıkarırsam tabii ki 2 irrasyonel alakasız, pardon şu pi olacak. Şunu bir silelim. 2 irrasyonel alakasız arkadaş birbirinden çıkarılırsa yan yana yazılırlar o kadar. Dikkat, bundan 2 tane var. Biz birini bulduk. O zaman bunun 2 katı benim cevabım olacak. Artık şıklarda nasıl varsa doğru yaptın ya da boş bıraktın ya da yanlışını düzeltiyorsun. Devam. Bir katı cisim. Tamam hemen bakalım. Şimdi rahat bir soru. Silindirin yarıçapı 80'miş. Tamam şöyle bir 80 derece bak. Genişliği dediği de silindirin genişliği burası tabii ki. 200 santimetre 10 tur döndüğünde. Ha 1, 2 peki. Yani yanal alan 10 kez. Tamam. Kaç? Metrekarelik. Ha bir de santimetreleri. Peki 0,8 metredir bu. Bu da 2 metredir. Hemen metre üzerinden yürüyelim. O zaman yanal alan neydi? Yanal alan ya da yan alan. Silindirde. Hatırla silindir çevresi, tabanın çevresi yükseklikle çarpılsa yan tarafı taramış olur.
Yan taraf taranır, yani alan oluşur. O zaman 2 pi r taban çevresi çarpı h benim yanal alanımdır. Bitti. O zaman 2 çarpı pi çarpı r dediğim 0,8, h dediğim 2. Yalnız bu bir dönüşü. 10 kez dönmüş. İzninizle o zaman ben bunu bir de 10 ile çarparsam soruyu çözmüş olurum. 10 ile çarptım. Bunu yana kaydırırım. 4, 8, 32 pi gibi gözükmektedir. Easy peasy lemon squeezy demişler. Peki. Bak bu keyifli, bu keyifli. Hani böyle hani rahat rahat ilerlediniz gençler, al bakalım diye sorduğu bir soru olabilir. İki tane doğru dördüncü bölgede dik kesişiyor. Peki. Bölgeden, eksenlerle kestiği noktadan vesaire bahsederse eksenli hayali şekil çiziyorum. İşte eksenli bir hayal şekil. Şimdi birisi dikkat et, birisi x'e 0 verdim, y eksi 2. Yani y eksenini eksi 2'de kesiyor. Hadi eksi 2 şurası olsun. Aşağı yukarı. Birisi de x'e 0 verirsem 8'de kesiyor. Yani şurası olsun diyebilirim. Peki buralardan geçen ve dördüncü bölge. Dördüncü bölge neresiydi? Değil mi? Burasıydı. Burada dik kesişmek zorundalar. Dördüncü bölgede ve dikkat tam sayı olarak en fazla demiş. Şimdi en fazla en az işin içindeyse tamam bu sene kaldırdık. Yani kaldırıldı biliyorsun ama limit işin içindedir. Yani limit değeri zorlamak. En üst seviye kaç acaba? Ben onun bir altını alayım. Bak bu mantığı unutma. Peki dördüncü bölgede dik kesiştirelim. Hayali şekiller çizilsin. Al. Bir çizdin. Çünkü bunu anlamak için böyle bir soruyu, daha önce böyle bir soru çözmediysen ki büyük ihtimal hiçbir kaynakta yoktu. Biliyorsun Özdebir çok özgün hazırlar. Bak dik kesişen iki doğru. Şimdi bize diyor ki doğrular arasında kalan bölgenin alanı. X eşittir 0. Yani y ekseni ve doğrular. Bize hangi alanı sormuş oldu? Şurayı bak, şu alanı sordu. Görüyor musun? Şimdi bu alanın tabanı 10'dur. Yüksekliği şu uzunluktur. Aa, o zaman ben bunu en fazla kaç alabilirim? O zaman gel eğrilerin eğimlerini farklılaştırayım ama dik kesişmelerini engellemeyeyim. Gel bak eksi 2'den şöyle geçsin biraz daha. Bu da eksi 8'den şöyle geçsin normal 8'den. Bak yine 90 derece gibi. Yükseklik büyüdü mü küçüldü mü? Büyüdü. Yani bak şuradaki yüksekliğe bak. Önceden yani şimdi bu oldu. Önceden buydu. Aa, o zaman x eksenine doğru yaklaştıkça daha büyüyor. O zaman sonuç. Bunların Bunu da siyahla çizelim. Son nokta yapalım yani. Bunların limit noktası şöyle düşünülebilir. Eksi 2'den geçen ve 8'den geçen x ekseninde dik kesişsinler. Bak dinle, dinle. Hocam 4. bölgede dik kesişmeyecekler miydi? İşte limit dediğim buydu. Varsayalım ki x ekseninde tam dik kesişsinler. O zaman öklit oluşur. Öklidin ekmeğini yeriz buradan be. Sağ olsun milattan önce 350 yıllarında bulmuş. Allah razı olsun. Ama biz onun ekmeğini yiyelim diye bulmuş. Öyle değil mi? 8 çarpı 2 16 4. Yani h kare pk'dan burayı 4 buldum. Yani benim yüksekliğim maksimum 4 oluyor. Ama 4 olamaz. Niye? X ekseni üzerinde. Adam ne demiş? 4. bölgede. O zaman şunu söyleyebilirim. 4'e çok yakın olan. Peki şu anda maksimum alan kaç çıkıyor? Taban 10, yükseklik 4, bölü 2 eşittir 20 çıkıyor. Ama 20 olamaz. 20'den küçük olmak zorunda. En fazla 20'den küçük 19 cevabımdır. Bu çok orijinal bir soru. Yani bunu böyle olabileceğini figure out eden, yani çözebilen öğrenci hakikaten belirli bir seviyededir. Çok korkmasın yani. Sınavda başına güzel şeyler gelecek diye umuyorum. Diğerleri de lütfen çabalasın. Güçlü bir şekilde, yani günlük çalışma saatlerini, eksiklerini bilerek yüksekte çalışsınlar biraz. Böyle yatarak, korona var diye yatarak olmaz o iş. 25 pi santimetre küplü dik koni biçimde tahta blok alıyor. Yontarak dik kare piramit. Acaba ne kadar yontmuş? Diyor ki kare dik piramidin hacmi en fazla. Ha. O zaman fazla hiçbir şey yontmamış. Yani iyice minyatür taban alanını minik bir şekilde yapmamış. Yani dairenin içine sığabilecek en büyük kare şeklinde bir kare piramit oluşturmuş. Mantık anlaşıldı umarım. Yani burada o zaman dairenin çapı karenin, durun doğrusal çizim, karenin köşegeni olur. Anlaşıldı mı? Daire. Yani önceden orası daireymiş. Daha küçük değil, en fazla hacimli diyor çünkü. Tamam, biz buradan bağıntıyı kurarız. Bak şimdi bir de bunların hacmi en fazla, o zaman h'ı da aynı olsun. Yani unutma bak, kare piramidi küçültmemiş. Maksimumda tutmuş. O zaman h'ları da bunların aynı h olarak karşımda olacak. Tamam. Olur bu iş o zaman. Bu iş olur. Şimdi hacim hareketlerini hatırlayalım. R'miz var, H'ımız var.
Pi çarpı r kare çarpı h bölü 3. Niye ucu sivri? Unutma. Eşittir 25 pi'ymiş. Pi'leri bir gönder. R kare h. O zaman R kare h 3 çarpı 25'ten 75 mi çıktı? Peki hadi bu tarafa geçelim. Şimdi 2R dediğin şey nedir? Karenin köşegeni. Söyle o zaman kare köşegeni 2R ise bir kenarı ne olur? Kök 2 bağıntısı vardı. Kök 2'ye bölerim. 2R'yi kök 2'ye bölersem R kök 2 olacak. O zaman taban alanı 2R kare. R kök 2'nin karesi. Çarpı H bölü 3. Yine çünkü sivri. İşte bu kaç olur diyor. R kare H'ı kaç bulduk? Gel kırmızıya geçelim. R kare H'ı kaç bulduk? 75. O zaman 75 bölü 3 çarpı 2'den maksimum 50 olur deriz. Geçtim. Güzel. Analitik düzlemde doğrular veriliyor. Bu doğrular x eksenini A ve B nokta. Bir dakika. Bir doğru x eksenini nerede keser diye sorsalar dersin ki y'sine 0 veririm. Bitti. Yani bir x ekseni çizelim. Tamam. Ah, y'yi çizmiyorum bile. X ekseni çizdik. Tamam. Bir doğru bakalım şu doğru. O zaman y'sine 0 verirsem x'i kaç çıkar? Kx eşittir 6 ve x eşittir 6 bölü k çıkar. Peki k'nın ne olduğunu biliyor muyum? Pozitif, negatif. Fark etmez o zaman koydum bir yere. Aha burası 6 bölü k olsun. Tamam. Ve şu ne çıkarmış? Y'ye 0 verirsem x eşittir eksi 6k çıkar bu da. Unutma bak. O x eksenini kestiği nokta nedir? AB olduğuna göre y'ye 0 veririm. Bitti. O zaman x'imiz bir budur bir budur. Eksi 6k ise bu da orijinin diğer tarafındadır. Yani eğer k pozitif negatif fark etmez. Biri bu tarafta biri bu tarafta. Yani illaki orijin diyeyim şuraya, muhakkak buradadır. A ve B noktalarının orijine uzaklıkları çarpımı kaç birim karedir diyor. Bir şey diyeceğim. Orijine uzaklığı şu. Yalnız bu mesafenin mutlak değeri. Bu mutlak değeri. O zaman 6K'dır mutlak değeri. Eksi 6K gözüküyor olabilir ama yine mutlak değeri 6K'dır. Bunların çarpımını soruyor. Cevap 36 olacaktır. Tahminimizden çok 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 kolay bir soru olarak karşımızda. Ve son soru. Bunu iki parçada aldık. Şekil 1, şekil 2, şekil 3. Dikkat et. Şekil 1'de 4 dikdörtgen bölgesi var. Belki kare olan vardır. Bilgi verilmemiş ama 4 tane bölgeye ayırmış. Sonra buradan HG'yi birleştirmiş falan filan. Şimdi bir sonraki açıklama çok keyifli gerçekten.
Bir ABC dörtgeni çizerek yatay dikey çizgiler onu bölmüş. Şekil 1. Şekil 2'deki AGH üçgenin alanının şekil 1'deki boyalı bölgenin yarısına eşit olduğunu izah etmiştir. Yani aslında bunu bak böyle bir şey var gel kullan diye bize vermiş. Yani şu üç tanenin bak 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 şu üç bölgenin alanının yarısı bu yeşil oluyormuş. Buna göre turuncu ABCD cinsinden nedir diyordu. Yanlış hatırlamıyorum. Doğru. AB'yi vermiş, oluk üçgenini veren bağıntıyı soruyor. Şıklarda da böyle şeyler vardı diye hatırlıyorum. O zaman ben şuna bakalım. Bir şöyle bir yaklaştıralım. Gelin A, B, C, D'yi koyalım. Yani anlamlı olsun diye önce şunu yapalım. Hop. Bir kere o dörtgeni yani şu şekli burada oluşturmuş olalım. Şimdi doldurmaca. Böyle. A'ymış. Yani şuraya kadar A o zaman. Bak şurada da doldurabilirim. Tamam. Çünkü şurası A. Şunun tamamı B. Peki. Şunun tamamı B. Şimdi şuna bakalım. Şuraya kadar şurası C, şu da D. Yani bunun tamamı C. O zaman buraya C eksi A yazarım. Tamamı C ile. D neresiydi? Şurası. Yani şurası D. D burasıysa o zaman şuraya da B eksi D yazarım. Şimdi alan 1, alan 2, alan 3 bulunabilir hale geldi. Gel yukarıya buluyorum. Şunun alanı A ile B eksi D'nin çarpımı. Tek tek çarpacağım. AB eksi AD. Şunun alanı B eksi D ile C eksi A'nın çarpımı. Bak dikkat. Görüyor musun? Hocam işte tamamen çarpalım. Üçlü yazalım işte. Aman elimize mi yapışacak? Yazalım işte. CB eksi AB eksi CD artı AD ve sonuncu şu. C eksi A ile D'nin çarpımı. Tamam. CD eksi AD. İşte bu üçünün toplamıdır. Bitti. Yani hani sonuçta yazdım, ifade ettim işte. Buyurun. Aha AB'ler gitti. Gidenler olacak belli. İşte AD'ler gitti. CB gidiyor mu? CB, CB gitmiyor. CD'ler de gitti. Kalanlar artı CB eksi AD. O zaman C çarpı B eksi A çarpı D şu üçünün toplamı. Burada deminki maddeyi hatırla, unuttuysan söyleyelim. Şekil 2'deki bölgenin alanının yarısına eşit. Ha, yani bizim bu bulduğumuz bunun şu üçünün toplamının yarısı olacaktır. O zaman bölü 2 cevaplarda, şıklarda olmak zorundadır. Çok zor değil. Hani sorunun olduğu gibi kabul et soruyu. Çok zor olmadığını göreceksin ama işte bu ne kadar karışık soru. Eyvah ne yapacağım şimdi falan dersen mahvolur gidersin. Anlaştık mı?
Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışın, güçlü çalışın. Sınavınız biliyorsunuz öne alındı. O yüzden hani günlük çalışma saatinizi en az 2 saat daha arttırmanız gerekiyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.